Aleyküm arkadaşlar, merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün önemli bir konumuz var. Hazreti Adem Aleyhisselam. Adem Aleyhisselam ve iki tane eşi hocam. Çok tuhaf.
Hı?
Hep bize Havva annemizi tanıtmışlar ya.
Hı.
Aslında onun başka bir eşi de varmış. İki. Biz onu biliyorduk. Bir de Kur'an-ı Kerim'de böyle bir ayet de var. Diyor ki Adem'i yarattık. Adem'den önce de Ademler yaratmıştık. Adem'den oranda diyor ha. Adem'den önce de Ademler yarattık.
Evet, evet.
Demek ki bir farklı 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 türde insanlar yaratılmış. Hocam şimdi bu kadar Kur'an'da o ayettir, bu sabittir.
Ya rivayetler çoktur. Rivayetler çoktur. Ayette, evet, ayette Adem'den söz ediliyor. Adem.
Adem'den önce de Ademler yaratıldı diyor.
Şimdi bu ya bu çok değil.
İns ve cinleri yaratıldı. İns ve cinleri. Hocam ins neye giriyor? İns.
He?
İns ve cinleri yarattık diyor Allah.
Ya o cins ve ins, bak ins insanlardır, cins cinlerdir.
Bak Kur'an'da böyle bir Kur'an'da ayet böyle geçiyor.
Ve cinlerin çeşitleridir. Hı.
Diyor ki biz Adem'den önce de insleri ve cinleri yarattık. Diyor ki eğer istesem sizi de yok ederim. Tekrardan da yaratırım diyor. Demek ki Allah bize orada bir atıfta bulunuyor. Geçmişte sizden üstün yarattığım insanlar da vardı. Mesela boyları böyle 50 metre, 100 metre ya da daha kısa boylu 25 metre türlü türlü adamlar gelmiş. Yani biz bundan bahsediyoruz. Hani yeni son Adem, son Adem Hazreti Adem'dir ha.
Ya zaten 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 ilk Allah'ın yarattığı en sadık abdini onun ruhaniyeti şu anda hiçbir peygamber o kimdir bilmiyor.
Şu anda bunu biliyoruz.
Bütün gelen peygamberler de onun övgüsünü yapmış. Çünkü o övgüsü yapılan o abdin Allah'a çok yakındır, çok Allah'ın yanında çok kıymetli, Allah onu çok sevmiştir. Kainattan daha önce Allah onu yaratmıştır, ruhaniyetini yaratmıştır. İşte o kişi Yüce Allah'ın yanında çok yakınlığıyla olduğu için, Allah-u Teala çok sevdiği için ve Allah'ın yanında çok kıymetli olduğu için Allah-u Teala onun duasını kabul edip bütün kötü olan metafizikler ve kötü olan cinler ve kötü olan her kimse hepsi de Yüce Allah kendi silahlarıyla darmadağın edecek. Ben soruyorum. Tabi çeşit çeşit Adem gelmiş. Evrendeki Adem gelmiş, dünyadaki Adem gelmiş, daha kainattan önce yaratılan Adem.
Yani değerli kardeşlerim. Yani şimdi Ademler çok gelmiş. Evet. Yüce Allah-u Teala çok Adem yaratmış. En son Adem'le Havva'yı yarattı. Şimdi mitolojideki Adem ayrıdır. Kur'an-ı Kerim'de bahsi geçen Adem ayrıdır. Ben mitolojiden söz etmiyorum. Mitoloji ayrı diyor. Lilith'miş. Bilmem ikinci eşi <clears throat> yine de onun vücuduna yaratıldı. O da aynı Lilith'e benziyordu. Lilith bilmem Adem'e kızdı, ayrıldı.
Lilith.
Gitti şeytana. Ondan sonra Adem ona haber gönderdi. Kişileri gönderdi. 3 tane meleği ona gönderdi. Lilith'i ikna edemediler. Lilith gelmedi Adem'e.
Lilith'tir ya da Lili. Lilov.
Lilith yani o eski mitolojide söylenen Adem.
Lilith.
Adem ile Havva'nın hali. Ondan sonra ne oldu? Ondan sonra Adem'e yeni Havva Allahu Teala onu vücudunda yarattı. Aynı Lilith benzeri gibi bir bayan. Şu anda yani şimdi bu mitolojiyi ayrı anlatıyor.
Hocam biz Kur'an'a dönelim.
Mitolojiye girince biz kardeşlerimize bir şey anlatamayız. Yani dünya çok eskidir. Ondan sonra o Lilith vampirleşiyor.
Nasıl vampir?
İnsanlarda intikam almak için insanların çocuklarına musallat oluyor. Ona Lili diyorlar. Al karısı diyenler var. Yedi ejderha kralı diyenler var.
Hani bu insan değil mi yani?
Ya o insandı, insandı. Sonra da şeytana gitti.
Boyut şey değiştirebiliyor, form değiştirebiliyor.
Yani şeytana gitti ya. Adem'den ayrıldı. Hepsini dedi ben senden daha üstünüm Adem. Adem dedi hayır. Sen benden daha üstün olamazsın. Tartışma yaptılar ve o Lilith Adem'den ayrıldı, şeytana gitti. Şeytanla evlendi. Yani meselesi uzundur. En sonunda yine de insanların çocuğuna musallat olmaya başladı. İntikam almaya başladı Adem'in çocuklarında. En son ikinci yaşında olan çocuklara. Ondan sonra vampirleşti. İnsanın kanını içmeye başladı. O şu anda mezarı nerede bilinmiyor. O mitolojiyi bırak. Bizim en güvenli konuşacağımız gündem, değerli kardeşimiz, bütün Rahmani insanlar tehlikededir. Bak yerin altındaki kapakları açıyorlar. Negatif, kötü enerjiler geliyor. Biz neden bu konuda konuşmalar yapamıyoruz?
Ben geçmişi konuşmak istemiyorum. Bak dünyanın her tarafında Türkiye'mize gelip ve tarihi yerlerde bulunan kapakları açıyorlar. Pozitif enerjileri gönderiyorlar ve negatif enerjileri oradan çıkarıyorlar. Bu negatif enerjiler insanlara musallat olacak.
Hocam şimdi biz nereye girelim bak. Konuyu oraya getirmeyelim.
Bu önemlidir.
Konuyu bu konuyu buraya getirelim.
Önemli konu budur ha.
Ben Adem'den devam etmek istiyorum hocam.
Ya Adem'den ben sana bir şey söyleyeyim.
Adem Aleyhisselam sebebi
Şeytan tipi nasıldı?
bunlardan bahsedelim. Bu metafizik hep konuşuyoruz ya insan insan.
Şeytan, bak şeytan çeşit çeşit yorumları var. Şeytan, hani değerli, ben onun şeklinde bahsetmem. Bahsedersem bilim allak bullak olur. Onun için ilk cennette Adem'i kandırdı ve Adem'le Havva Allahu Teala onların ruhaniyetlerini, onların bedenlerini attı dünyaya. Peki o şeytan nereye geldi? Şeytan nerede yuva kurdu ve şeytan nasıl biriydi? Değerli kardeşim, şeytan aslında herhangi bir şeye de ihtiyacı yok. Ben bugün onun halini açıklama yaparsam bilim alt üst olur. Bazı konular var anlatılmaz. Çünkü çok derin bir konudur. Dünya çok büyüktür. Dünyanın yaşı çok geçmiştir. Ben şimdi dersem ki şeytanın tipi buydu. Şöyleydi, böyleydi.
Söyle, söyle hocam söyle.
Olmaz.
Her şeyi söyle de o da söyle.
Olmaz, olmaz. Bak şimdi.
Şeytanın şekli insanlara mı benziyor?
Bak insanların ya, cindir, insanlara nasıl benzer? Onun fiziki halini söyleyemem.
Kendini insan şekline de koyabiliyor.
O ayrı ama insanın bile bile çabuk o halde, çok o halde kalamaz. Çünkü radyasyona ihtiyacı var. Vücuta çıkar. Radyasyona ihtiyacı var. Çok kalamaz. Yani yüzleri çok latiftir. Her şekle giderler. O. Evet. Onun için onun da Evlatları var. Onun da kabileleri var. Çeşit çeşit cinler var. Değerli kardeşlerim, asıl bugün dünya tehlikededir. Bu dünyada olan yangınlar kim sebep oluyor? Neler oluyor dünyaya? Bugün kimse umursamıyor. Biz ne yapabiliriz, biz ne konuşabiliriz? Elimizde bir şey yok ki. Hadi bakalım. Her gün bir yerde yangın, iki yangın, üç yangın. Her gün bir yerde üç dört tane sel.
Hocam Avrupa,
Bak İran'da bir sel oldu, 50, 56 kişi vatandaşı öldü.
hocam Avrupa'da rekor sıcaklıklar var.
İşte bu sıcaklığa neden olan nedir? Onu anlamak lazım.
Kimisi diyor küresel ısınmadır.
Küresel alakası yok. Alakası yok. Bak küresel ısınmaya suç atıyorlar.
İlla ki, illa ki etkisi vardır da.
Bir etkileşim yok. Küresel ısınmayla yangınlarla alakası yok. Biz serbestçe konuşamıyoruz.
Evet hocam.
Evet.
Şimdi böyle bir şey var. Adem Aleyhisselam'dan bugüne Hz. Mehdi Aleyhisselam son uyarıcı. Ya da Dabbe, Dabbetul Ard. İnsanoğlu ne kadar gelişti hocam? Sence tam gelişti mi yoksa tam...
Ya insanoğlu,
Hocam bence tartışılacak bir konuydu. Bence gelişmedi.
ya gerçi,
Savaş için gelişti, savaş. Birbirlerini öldürsünler diye geliştiler.
ya şimdi teknoloji olarak gelişmişler ama insan birliği yok.
Ha, birbirini öldürüyor hepsi.
Ha, o ayrı. He. Ama işte biz böyle birbirimizi öldürmekle bir sonuca varamayız. Hadi bakalım ormanları kim yakıyor? Hadi bakalım bir yol bulsunlar. Hani neymiş? Valla küresel ısınıyor. Küre dünya ısınıyor. Alakası yok.
Hocam şimdi bilimi...
Yak, öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Ama eğer yetkililer araştırma yaparlarsa bulurlar. Belki de biliyorlar. Söylemiyorlar. Küresel ısınmaymış. Öyle değil. Hayır. Artık bunu idrak etsinler. Bu ormanların yanması boşuna değil. Kendi kendine ormanlar yanıyor. Evet. Ama bir tarafta da ben demiştim. Rehi Ahmet faaliyetedir. Rodoslar oluyor. Yani kasırgalar oluyor. Biraz ayağımızı denk alalım.
Bu küresel ısınmayla değil, bu Allah'ın emriyle olan bir afattır. Ve bu yangını çıkan Allah'ın emrinde olan Rahi Ahmer'dir. Onun emrinde olan 40 tane mahlukat var. Bir de 12 tane de hastalık onun emrindedir. Değerli kardeşlerim, bugün diyorlar küresel ısınmadır. Öyle alaka yok. Hayır. Yüce Allah-u Teala bize gazap ediyor. İyi olmamız lazım. Geri dönmemiz lazım. Yoksullara, fakirlere dönmemiz lazım. Allah'ın en sadık dostu olanları bulmamız lazım. Sonumuz hüsrandır. Maneviyata dönmemiz lazım. Kimin duası kabul oluyor onu bulmamız lazım. Bu afatlardan, yangınlardan kurtulmamız lazım. Hele bir, iki, üç sene sonra da bu yangınlar devam ederse var ya, bakalım dünyanın başına ne kıtıklar gelecek. Bak, bir hafta önce İstanbul'da, Bursa'da, Edirne veya Tekirdağ'da olan o tırtıl istilası unuttunuz mu? Yüksekova'da çekirge istilası unuttunuz mu? Değerli kardeşlerim, çok acayip oyunlar var. Çok acayip oyunlar var. Hiç kimse bu istilalara, bu yangınlara resmi olarak kulak vermiyorlar. Aldırmıyorlar. Takip etmiyorlar. Maneviyata araştırma yapmıyorlar. Hep biz de böyle sessiz kalıyoruz. Ne yapalım? Geliyorlar ha, geliyorlar. Hem semada gelenler var. Hem Firavunların yaptığı oyunlar var. Hem büyük savaşa doğru gidiyoruz. Hem zahir hem de batın savaş olacak. Biz nasıl kurtulacağız? Bunun sonucuna varmamız lazım. Bak kasırgaları duyuyoruz, tsunamileri duyuyoruz, selleri duyuyoruz ve orman yangınlarını duyuyoruz ve virüsleri duyuyoruz. Değerli kardeşlerim, koronavirüsünü bilerek attılar insanlara. Yani her şey anlatılamıyor, her şey yasak olmuş. Ne diyelim? Hadi boş boş konuşalım. Hadi bakalım. Sen boş boş konuşsan siz benden ne anlayacaksınız? Her şey yasak. Öyle bir sistem, öyle bir zor zamandayız.
Ama bunu bilsinler ki <coughs> öyle Allah'ın dostları var ki, öyle koronayı öyle teptiler ki Allah'ın yardımıyla 10 bin insan koronanın ölmesinde kurtuldu.
Hocam şimdi Adem Aleyhisselam'a gelelim.
Adem'i ne yapacağız Adem'i?
Hocam bu Adem hocam biz çok konulara kadar atıyoruz ya.
Ya bugün gündem tehlikelidir. Ya dağıtmayalım, bugün koronayı kim attı insana?
Hocam şimdi bu bizim ayrı bir şimdi hocam şimdi tamam
Bu korona ya, bu korona Allah'ın emriyle değil ha, yapay koronayı attılar.
tamam şimdi yapay da yapay değil o bizim işimiz değil şu anlık.
Kim yaptı bunu?
Şimdi video bu konuyla alakalı değil.
O zaman ben Adem'de ne diyeyim? 40 tane Adem gelmiş. Ben hangi Adem'in hayatını okuyayım?
Evet hocam şimdi meselemiz ne biliyor musun? Bir video giriş yapıyoruz ya.
Hmm.
2-3 tane konu giriyor. Bu konular karışıyor.
Şimdi bugünkü gündem ayrıdır.
Onu söylüyor.
Biz gündeme göre konuşma yapamıyoruz ha Çetin abi. Biz ne yapalım Ademlere? Ademler zamanında geldiler gittiler. Bugün biz Adem oğulları tehlikedeyiz. Ne yapalım?
Hocam adam oğulları da akıllı olsun.
Akıllı değil işte ha.
Birbirlerini öldürüyor.
Akıllı değil. Akıllı olsalar şimdi birlik olmuştular. Bütün İslam alemleri şahlanacaktılar ve bu olayları anlayacaktılar, düşmanını tanıyacaktılar.
E hocam birbirlerini öldürüyorlar. Ne yani? Hocam birbirini öldüren bir topluluktan hiçbir şey bekleyemez.
Ya işte o zaman onlar da içinde iyiler de vardır. Mazlum insanlar var, yoksul insanlar var, telef oluyor, mahvoluyor. Ya Çetin, bugün bir insan bir suç istiyorsa 1000 tane mazlum da onun belasından gidiyor. İşte biz mazlumları, yoksullara acıyoruz. Masum olan insanlar var. Mağdur olan insanlar var.
Hocam mağdur olsa ya da olmasa ayık olmalı. Her şeye her, her şeye inanmamalı.
Bilmiyorlar, bilmiyorlar abi, bilmiyorlar.
Eğer şeye inanıyorsa ne yapacaksın?
Onlar bak bilmiyorlar. Onlar diyorlar ki bazıları ormanları yakıyor.
O zaman hocam bak şimdi.
Bazıları diyor ki küresel ısınmadır.
Hocam bak ben olayı ben böyle anlatayım.
Onlar öyle biliyor ha.
Hazreti Peygamber gelip de cennette deve var mı sorusu soran bir insan çıktı ortaya. Yani cennete gidecek de deve istiyor.
Ya şimdi cahillere bak.
E şimdi sen insanlara ne diyeceksin hocam? Herkesin mantığına göre konuşacaksın.
Şimdi şimdi öyle insanlar var ki İslam'ın içinde bu belaların nereden geldiğini biliyor ama konuşamıyor.
Bu böyledir. Bu iş böyle. Evet hocam.
Çünkü konuşturamıyorlar. Mesele bu.
Evet hocam Allah razı olsun. Bu konuyu başka yerlere gidecek.